Güzel Burak. Bir atış daha kaldı. Ondan sonra
Bireysel dokunulmazlık oyunda finale geldik. İbrahim Serkan'a karşı arkadaşlar, bu oyunu şimdi kazanan İbrahim ya da Serkan, kim kazanırsa iki hafta dokunulmaz olacak. Arkadaşlar çok basit. Yanınızda toplar var. on tane seramiğimiz var. Bu topları atarak on seramiği ilk kıran dokunulmazlık sahibi olacak. Hazırsak başlayalım. İkimiz de ellerimizi masaya koyalım. Düdükle birlikte başlıyoruz arkadaşlar. Hazır.
Hadi bu.
Bireysel dokunulmazlık mücadelesi başladı. Serkan bir, İbrahim bir. bir bir durum.
Aferin Seko.
bir bir durum daha. Serkan mı İbrahim mi? iki oldu. İbrahim iki oldu. iki bir öne geçti. iki bir İbrahim önde. üç bir oldu. üç bir İbrahim önde. dört bir oldu. dört bir İbrahim önde. beş bir. beş yaptı. Serkan vurdu, kırılmadı. beş iki. altı iki İbrahim önde. altı üç. altı üç önde İbrahim. yedi üç, yedi dört oldu. yedi dört İbrahim önde. Bireysel dokunulmazlık oyununda yedi dört İbrahim önde. Bakalım kim iki hafta dokunulmaz olacak? Serkan kırdı. yedi altı. sekiz altı oldu. sekiz altı İbrahim önde. dokuz altı. dokuz yedi. Bravo. ona yedi. İbrahim kazandı. İbrahim kazandı. İki haftalık dokunulmaz İbrahim oldu.
Çok iyiydin abicim. Buraya kadar harika gitti.